Arafat Dağı deniyor halk arasında. Şimdi buraya çıkacağız inşallah. Peki buranın anlamı ne? Hazreti Adem ve Havva annemiz malumunuz cennete giriyor değil mi? Allah buyuruyor ki ey Adem, ey Havva, buradaki bütün nimetleri yiyin için ama şu ağaca yaklaşmayın sakın ha diyor değil mi? Biliyorsunuz mevzuyu. Nihayetinde şeytan geliyor. Hazreti Adem babamıza diyor ki bu ağaçtan yerseniz ebedi ölümsüzlük şerbeti içeceksiniz diyor. Hazreti Adem babamızı kandıramıyor. Özür dilerim. Havva annemize gidiyor. Ya Havva diyor, eğer bu ağaçtan yerseniz diyor ebedi cennette kalacaksınız, asla ölmeyeceksiniz diyor. Havva annemizi kandırıyor. Havva annemiz de Adem babamızı ikna ediyor. Nihayetinde Allah'ın emrini unutuyorlar, şeytanın emrini yapıyorlar. Allah emretmişti, sakın ha bu ağaca dokunmayın demişti. Nihayetinde Allah-u Teala bu imtihanı bunlara gördü. Bunlar imtihanda başarısız oldular. Allah bunları cezalandırdı. Hazreti Adem ta Hindistan Sendrip adasına sürüldü. Havva annemiz Cidde'ye gitti. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyerek tam iki yüz elli sene tevbe ettiler, ağladılar, ağladılar, ağladılar. Niçin? Sadece bir günahtan dolayı. Ağacını yeme dedi, onlar yedi. Empati yapıyorum kendime. Kırmadığım kalp kalmıyor. Üzmediğim insan kalmıyor. Benim ne kadar tevbe-i istiğfar etmem lazım. Hazreti Adem ve Havva iki yüz elli sene ağlıyorlar birbirlerine. Hiç kimse yok dünyada. İkisi var sadece. iki yüz elli yıl sonunda Allah-u Teala tevbelerini kabul ediyor. Bu rahmet tepesinde, o sütunda bunları buluşturuyor. İşte onun anısı bu. Hacılarımız Arefe günü geliyorlar buraya. Öğlen vakti vakfe başlıyor. Vakfe ta ki akşama kadar gözyaşlarıyla, muhasebeyle, Kur'an ile, namaz ile, dua ile devam ediyor. Akşam güneş battıktan sonra hacılarımız peyderpey buradan Müzdelife'ye doğru hareket ediyor. Allahu Teala hac yapmayan abilerimize, ablalarımıza en kısa zamanda mebrur haclar nasip eylesin inşallah. Allah emeklerinizi zayi etmesin. Allah vücuduna sıhhat versin, afiyet versin, kesenizi bereketlendirsin, ömrünüzü bereketlendirsin, evinizden huzuru hiçbir zaman eksik etmesin. İlla ki huzur, huzur olduğu zaman o ev cennet bahçesi olur. O ev cennetten bir köşe olur inşallah. Rabbim evlatlarınızla beraber dolu dolu bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Şimdi oraya çıkacağız inşallah.
Aşağıda da toplanma yeri yapacağız. Tabii hep beraber çıkamayız. Bayağı bir yoğunluk var. Zor değil, gayet kolaydır inşallah. Orada aşağıda toplanacağız tekrar. Buyurun.